Türkiye dışındaki Türkler. Tek hece sunar. Türkler yüzyıllar boyunca göçebe bir yaşam sürmüş, bu kültürden ancak 20. yüzyılın ortalarında uzaklaşabilmiştir. Göçebeliğin getirdiği dağınıklık ve kabile yapısı, Türk topluluklarının bir çatı altında toplanmasını geciktirmiştir. Ancak modern çağın getirdiği imkanlarla birlikte bugün dünyanın dört bir yanında yaşayan 40'tan fazla Türk kökenli topluluk bulunmaktadır. Bu topluluklar yaşadıkları coğrafyaya göre farklı isimlerle anılmakta, kimisi Kazak, kimisi Uygur, kimisi Kırgız olarak bilinmektedir. Bu da Türk dünyasını görünürde parçalanmış gibi gösterse de aslında ortak bir dil, tarih ve kültür temelinde birleşmektedir. Son yıllarda bilim dünyasında Türkçe konuşanlar gibi yeni tanımlar ortaya atılsa da her Türkçe konuşan kişinin mutlaka Türk kimliği taşıdığı söylenemez. Bugün Afganistan'dan Azerbaycan'a, Yunanistan'dan Çin'e, Irak'tan Kazakistan'a kadar 50'den fazla ülkede Türk toplulukları yaşamaktadır. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan bağımsızlıklarını kazanmış, böylece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte bağımsız Türk devletlerinin sayısı 7'ye çıkmıştır. Bunların dışında Rusya Federasyonu'na bağlı Altay, Başkırt, Tatar, Tuva, Çuvaş ve Yakut gibi özerk cumhuriyetlerde, Çin'e bağlı Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde, Moldova'daki Gagavuz Özerk Bölgesi'nde ve Ukrayna'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti'nde de önemli Türk nüfusu yaşamaktadır. Coğrafya değiştikçe Türk topluluklarının yaşadığı koşullar da büyük farklılıklar gösteriyor. Örneğin Rusya'daki Tatar ve Başkırt Türkleri ekonomik olarak nispeten daha gelişmişken, Afganistan, İran, Moğolistan ve Sincan'daki Türkler halen çok zor koşullarda yaşam mücadelesi veriyor. Türkiye ise Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı kısaltılmışıyla TİKA ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla bu topluluklara yardım eli uzatıyor. Kazakistan'daki Ahmet Yesevi Üniversitesi, Kırgızistan'daki Manas Üniversitesi ve daha birçok eğitim kurumu Türk kültürünü yaşatmak adına önemli görevler üstlenmiş durumda.
Tarihe baktığımızda Türklerin yaşadığı topraklar zamanla pek çok güç tarafından işgal edilmiştir. Rusya 16. yüzyıldan itibaren İdil, Ural, Sibirya, Kafkasya ve Türkistan'a kadar ilerlemiş, Çin ise 1949'da Doğu Türkistan'ı işgal etmiştir. Ancak her türlü baskıya, sürgüne ve asimilasyon çabasına rağmen Türkler dillerini, dinlerini ve kimliklerini korumayı başarmıştır. 1897 yılında Rusya'da yapılan ilk genel nüfus sayımına göre ülkede 13 milyon Türk yaşıyordu. Bugün bu sayı Türkiye dışında yaklaşık 100 ila 110 milyon arasında tahmin ediliyor. Bu rakam Türklerin ne kadar geniş bir coğrafyada ve ne kadar büyük bir nüfusta varlık gösterdiğinin açık bir göstergesidir. Meset, diğer bir adıyla Ahıska Türkleri. Bugün Ahıska Türkleri olarak bilinen yaklaşık 250 bin kişilik bu topluluk, Gürcistan'a bağlı Ahıska bölgesinin adını alır. Türkiye sınırına yalnızca 15 kilometre uzaklıkta yaşayan bu insanlar, tarih boyunca defalarca sürgün edilmiş, kimlikleri inkar edilmeye çalışılmıştır. Özellikle Sovyetler döneminde yaşanan sürgünlerin ardından Ahıskalı Türkler, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Rusya gibi birçok ülkeye dağılmıştır. Ancak nereye giderlerse gitsinler kendilerini Türk olarak tanımlamaya devam etmişlerdir. Bugün sadece Rusya'da bile binlerce kişi resmi kayıtlarda Meset Türk'ü olarak görünmektedir. Ahıska Türkleri hem tarihsel hafızaları hem de kültürel bağlılıklarıyla Türk dünyasının önemli parçalarından biridir. Vatanlarından koparılmış olsalar da kimliklerinden asla vazgeçmemişlerdir. Altaylılar. Altay Dağları'nın eteklerinde Sibirya'nın sessizliğinde yaşayan bir halk. Altaylılar. 1926'da sayıları yalnızca 39 bin civarındaydı. 90 yıl boyunca bu rakam sadece bir kat artabildi. 2002'deki nüfusları 67 bin civarındaydı. Üstelik son 20 yılda da gerileme yaşandı. Altay Cumhuriyeti'nde yaşayan 62 bin Altaylı toplam nüfusun %30'unu oluştururken Ruslar %58'lik oranda çoğunluğu elinde tutuyor. Bir zamanlar kendilerini Altaylı olarak kaydettiren Kumandin, Teleüt, Terengit, Tuba ve Çerkan boyları artık ayrı halklar olarak yazılıyor.
Altaylılar esasen şamanisttir. Fakat resmi kayıtlarda Ortodoks Hristiyan olarak gösterilmektedirler. 1922 ile 1947 arasında Oyrat dili olarak adlandırılan yazı dili bugün Altayca'nın Altay Kiçi lehçesine dayanıyor. Zengin bir sözlü edebiyata sahiptirler. Masallar, halk şarkıları, destanlar. Her biri dağların rüzgarına karışan eski sesler gibi. Altaylı yazar Ulagaşev bu mirası toplamaya çalıştı. Sovyet döneminin önemli yazarlarından Kuciak da bu kültürün izlerini derleyen isimlerden biri oldu. Günümüzde ise Encinov gibi yazarlar Altaylıların sesini dünyaya duyurmaya çalışıyor. Azerbaycan Türkleri. Kafkasların incisi Azerbaycan'da 8 milyonluk bir Türk halkı yaşıyor. Ancak bu rakam onların sadece bir bölümünü temsil ediyor. İran'da yaşayan Azerbaycan Türkleri nüfusun yaklaşık 1/4'ünü oluşturuyor. Tahminler sayılarının 15 ila 20 milyon arasında olduğunu gösteriyor. Bağımsızlıktan sonra yüz binlerce İran vatandaşı Azeri, Azerbaycan Cumhuriyeti'ne göç etti. Türkiye'deki Azeri nüfusun tam sayısı bilinmemekle birlikte 1990'dan sonra yerleşenlerin sayısı 30-40 bin civarındaydı. Gürcistan'da 2002 sayımına göre 285 bine yakın Azeri yaşıyor. Bu nüfusun %6,5'ine denk geliyor. Kazakistan'da 85 bin, Özbekistan'da yaklaşık 36 bin, Kırgızistan'da da 17 bin Azeri var. Rusya Federasyonu'nda bu sayı 2002'de 621 bine ulaştı. 1989'da sadece 336 bindi. Göçün yönü dikkat çekici. Azerbaycanlılar kendi ülkeleri yerine daha çok Rusya'ya göç ediyor. Savaşlar, ekonomik zorluklar ve siyasi istikrarsızlık bu tercih üzerinde etkili. Kafkasya'da Kabarda-Balkar Cumhuriyeti'nde yaşayan Balkarlar da bu kültürel mozaikte yer alır. Kökenleri Hun, Bulgar, Hazar ve Kıpçak Türklerine uzanır. Başkırtlar. Ural Dağları'nın kuzeyinde ve İdil Nehri havzasında yaşayan Başkırtlar, kadim Türk boylarından biridir. Ahmet Zeki Velidi Togan'a göre Kıpçak Türklerinin torunlarıdır. Tarihleri büyük mücadelelerin ve direnişlerin hikayesidir. 1552'de Kazan, 1556'da Astarhan Ruslar tarafından işgal edilir. Ardından 1557'de Başkırtlar Rus hakimiyetine girer.
1917 Bolşevik devriminden sonra Zeki Velidi öncülüğünde bağımsız Küçük Başkırdistan'ı kurma çabası başlar. Velidi önce Çarlık yanlısı General Kolçak'ta, ardından Alaş Ordu Hareketi ile işbirliği yapar. Kolçak'ın yenilmesiyle bu kez Bolşeviklerle temas kurar. Fakat Stalin, Tatar Başkırt Sovyet Cumhuriyeti'ni ilan eder ve Zeki Velidi'yi devre dışı bırakır. Velidi, Türkistan'a kaçmak zorunda kalır. Ardından 1919'da Başkırdistan, 1920'de Tataristan Özerk Cumhuriyetleri kurulur. 1989'da Sovyetler Birliği'ndeki Başkırt nüfusu yaklaşık 1,5 milyondu. 2002'de bu sayı 1,67 milyona ulaştı. Ancak kendi cumhuriyetlerinde bile azınlık durumundadırlar. Başkırtçayı ana dili olarak konuşanların sayısı 1,1 milyon civarındadır. Yüzyıllar boyunca savaş, göç, kırım ve asimilasyon politikalarıyla mücadele ettiler. Ama 1990'lardan itibaren milli şuur yeniden canlanmaya başladı. Ural Başkırt Halk Merkezi, Başkırt Gençler İttifakı ve Kadın Teşkilatları kuruldu. 1991'de Ufa'da yapılan kongrede Başkırt halkının geleceği tartışıldı. Ne var ki Başkırdistan yönetimi bağımsızlık için gereken gücü bulamadı. 1992'de Rusya Federasyonu ile yeni bir antlaşma imzalanarak federasyonda kalındı. Çelkanlar. Altay Özerk Cumhuriyeti'nde dağlık bölgelerde ve Lebet Nehri kıyısında yaşayan Çelkanlar köklü bir Türk topluluğudur. Eskiden kendilerini Lebedin ya da Lebedin Tatarı olarak adlandıran bu halk adını Çelkandu Nehri'nden alır. Konuştukları Çelkanca Uygur Oğuz grubu içinde yer alır ve Hakas lehçesine dahildir. Dilleri kimlikleri kadar kadimdir. Çulumlar. Sibirya'nın uzak bölgelerinde Tomsk ve Krasnoyarsk çevresinde yaşamlarını sürdüren Çulumlar, yalnızca 656 kişilik nüfuslarıyla yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yaşadıkları topraklar Çulum Nehri çevresindedir. Konuştukları dil Çulumca, Uygur Oğuz grubunda yer alır. Bu dil kimi kaynaklarda Melet veya Melet Tatarcası olarak da anılır. Tıpkı Dolganca, Kumandinca, Tofaca ve Şorca gibi pek çok Sibirya Türk lehçesi gibi Çulumca da sessizce tarihe karışmaktadır.
Çuvaşlar. Dilleri ve dinleri bakımından diğer Türk topluluklarından farklı bir çizgide duran Çuvaşlar, büyük oranda Ortodoks, bir kısmı ise geleneksel inançlarını sürdürmektedir. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından kısa bir bağımsızlık ilanında bulunsalar da 1992'de Rusya Federasyonu'na katıldılar. Farklılıkları onları izole etse de kökleri Türk tarihine uzanır. Dolganlar. Dünyanın en kuzeyinde yaşayan Türk halkı Dolganlardır. Kendilerine Dolgan, Tiaki'yi ya da Saha diyen bu topluluk, Taymır Yarımadası'nın buzlu vadilerinde Heta ve Hatanga nehirlerinin kıyılarında yaşamaktadır. Rus kayıtlarına 18. yüzyılda giren Dolganlar, bugün sayıları birkaç bini geçmeyen küçük ama özgün bir halktır. Konuştukları dil, Altay grubundaki Türkçenin bir koludur. Bazı araştırmacılara göre Yakutça'nın lehçesidir. Dilleri ancak 1970'ten itibaren yazıya geçirilmiş, edebiyat çalışmaları ise 1973'te başlamıştır. Her şeye rağmen Dolganlar kimliklerini koruma mücadelesine devam etmektedir. Gagauzlar. Gagauzlar Moldova topraklarına 18. yüzyılda Balkanlar üzerinden ulaşmışlardır. Osmanlı egemenliğinde yaşamış bu topluluk Rus kayıtlarına Besarabya Türkleri olarak geçmiştir. Bugün Türkiye'de binlerce Gagavuz çalışmakta, çok sayıda öğrenci Türk üniversitelerinde eğitim görmektedir. 1993'te Latin harflerine geçen Gagavuzlar kültürlerini koruma konusunda destek görmekte, TİKA gibi kurumların kalkınma projeleriyle ayakta durmaktadır. Hakaslar. Yenisey Irmağı'nın kıyısında eski çağlardan bu yana yaşam süren Hakaslar, kendilerini Tadar olarak tanımlarlar. Ataları Yenisey Kırgızlarıdır. Kırgız ve Sagay kollarıyla bilinirler. Yazılı dilleri ve edebiyat kurumları vardır. Kendi cumhuriyetlerinde yaşamalarına rağmen nüfuslarının yalnızca %12'sini oluştururlar. Hakas kimliği Rus nüfusunun yoğun baskısı altında var olmaya çalışmaktadır.
Karaçaylar. Karaçaylar Kuzeydoğu Kafkasya'da Karaçay-Çerkez Özerk Cumhuriyeti'nde yaşamaktadır. Kuban Nehri civarında da yoğun bir nüfusa sahiptirler. Kuman kökenli oldukları düşünülür. Karaçaylarla Balkarlar aynı dili konuşur ve aynı soya bağlıdır. Ancak siyasi olarak ayrı yapılar içinde varlıklarını sürdürürler. Karaimler. Karaimler ya da Karaylar, Türkçe konuşan ama İbrani inancına sahip bir topluluktur. Sovyet nüfus kayıtlarında hızla azalan sayılarıyla bugün sadece birkaç yüz kişilik bir topluluk olarak anılmaktadırlar. Litvanya'da hala aktif bir sinagogları bulunmaktadır. Kimliklerini hem inanç hem de dil aracılığıyla sürdürmeye çalışan nadir halklardandır. Karakalpaklar. Karakalpaklar Özbekistan'a bağlı Karakalpakistan Özerk Cumhuriyeti'nde yaşarlar. Nüfusları artış göstermekte ve bu artış kültürel varlıklarını koruma yolunda umut vermektedir. Kazaklar. Orta Asya'nın uçsuz bucaksız topraklarına yayılan Kazaklar, Hazar Denizi'nden Çin sınırına kadar geniş bir bölgede yaşarlar. Bu büyük coğrafya içinde tarih boyunca güçlü devletler kurmuş ve Türk dünyasında önemli bir yer edinmişlerdir. Kırgızlar. Kırgızlar tarih sahnesinde en eski Türk boylarından biridir. Çin kaynaklarında adları ilk kez M.Ö. 201'de geçer. Yenisey'den başlayıp Tanrı ve Pamir dağlarına kadar uzanan göç yollarıyla bugünkü yurtlarına ulaşmışlardır. Köklü geçmişleri onları Türk tarihinin temel taşlarından biri yapar. Kırımçaklar. İbrani inancına bağlı Kırımçaklar, Türkçe konuşan küçük bir topluluktur. Sayıları 20. yüzyılda hızla azalmış, çeşitli coğrafyalara dağılmışlardır. Kendilerini Sirel yani İsrail çocukları olarak adlandırırlar. Kimlikleri hem dini hem de etnik olarak özgün bir sentez oluşturur.
Kumandinler. Altay Özerk Cumhuriyeti'nin dağlık bölgelerinde yaşayan küçük ama köklü bir Türk halkıdır. Dilleri Altayca'ya çok yakın olmakla birlikte bazı araştırmacılar Kumandin dilinin Hakasça veya Uygur Oğuz grubuna dahil olduğunu belirtir. 1897 yılında sayıları 4000'e yakınken 1926'da 6000'e ulaşmışlardır. Ancak sonraki yıllarda resmi kayıtlarda neredeyse yok olmuş, 2002 nüfus sayımında tekrar 3100 kişi olarak kayıtlara geçmiştir. Altay ve Kemerov bölgelerinde yaşayan Kumandinler, özellikle orta ve yaşlı kuşak arasında kendi dillerini konuşmaya devam ediyor. Gençlerse giderek Rusça'ya yöneliyor. 1933'te yayınlanan Kumandin alfabesiyle başlayan yazılı dil serüveni 1990'a kadar süren Rusça eğitim baskısıyla yavaşlamış, ancak günümüzde kültürlerini yaşatma çabaları devam ediyor. Kumuklar. Kuzey Kafkasya'nın en kalabalık Türk topluluğudur. Dağıstan, Kuzey Osetya ve Çeçenistan özerk bölgelerinde yoğun şekilde yaşarlar. Bölgenin çok renkli mozaiklerinden biridir. Nagaybekler. Tarihte 1. Petro döneminde Ortodoksluğa geçen Tatar kökenli bir topluluktur. 1926 nüfus sayımında ilk kez ayrı bir grup olarak kayıtlara geçmiştir. Günümüzde yaklaşık 9600 kişilik nüfuslarıyla Çelyabinsk bölgesinde yaşamaktadırlar. Nogaylar. Karadeniz'den Aral Gölü'ne kadar uzanan geniş bozkırlarda kök salmış eski bir Türk halkıdır. İsmini Cuci'nin torunlarından biri olan Nogay Han'dan alır. Dağıstan'ın kuzey kesimlerinde Ak Nogaylar olarak anılan grupları bulunur. Nogaylar, tarih boyunca dağınık yaşamış olmalarına rağmen kimliklerini korumuş, özellikle Kıpçak dillerini konuşup Sünni Müslüman olarak kültürlerini yaşatmışlardır. 2002 verilerine göre sayıları yaklaşık 90 bin civarındadır.
Özbekler. Batı Türkistan'ın en kalabalık Türk topluluğu olan Özbekler, yaklaşık 19 milyon nüfusla bölgenin kültürel ve demografik ağırlığını oluşturur. 15. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar Osmanlı hakimiyetinde yaşasalar da Gagauzlar gibi kendi adları resmi kayıtlarda geçmemiştir. Özbekler Sovyet döneminde ve sonrasında nüfuslarını hızla artırmış, Latin alfabesine geçiş yaparak dil birliğini güçlendirmişlerdir. Ülke sınırları dışında da Afganistan, Tacikistan, Kazakistan gibi komşu ülkelerde önemli Özbek toplulukları bulunur. Şorlar. Kemerov bölgesiyle Altay ve Hakas Özerk Cumhuriyetlerinde yaşayan küçük bir Türk halkıdır. Adları Kuznets Tatarları gibi farklı isimlerle de anılır. Nüfusları giderek azalmaktadır. Ancak kültürlerini ve dillerini korumaya çalışmaktadırlar. Şorca, Uygur Oğuz grubuna dahil Hakas lehçesine yakındır. Tatarlar. Rusya Federasyonu'nun en büyük ikinci etnik grubudur. 5,5 milyonluk nüfuslarıyla geniş coğrafyaya yayılmıştır. Tataristan nüfusu içinde ise %45 oranında yer alırlar. Sadece Rusya'da değil, Azerbaycan'dan Kazakistan'a kadar eski Sovyet coğrafyasında yaşayan milyonlarca Tatar vardır. Tarih boyunca 365 yıl boyunca başka bir devletin egemenliği altında olsalar da kimliklerini, dillerini ve İslam dinini korumayı başarmışlardır. Tatar milli kimliğinin korunmasında dinin önemli bir rol oynadığı bilimsel çevrelerde sıkça vurgulanır. Teleütler. Altay Özerk Cumhuriyeti'nin Şevalin bölgesinde Sema Nehri kıyısında ve Altay'ın Çumiş ilçesinde Büyük ve Küçük Baçat nehirlerinin kenarında yaşayan bir halktır. Tarih boyunca Türkleşmiş Moğol kökenli oldukları düşünülmüştür. Ancak Türkolog Baskakov, dillerinin Kırgız-Kıpçak grubuyla güçlü bağları olduğunu ortaya koymuştur. Tofalar. 5. yüzyıl Çin kaynaklarında Toha adıyla anılan Yenisey bölgesinde yaşayan küçük ama dirençli bir Türk halkıdır.
Kendi dillerini Tofa, Topa, Toha veya Tıva olarak adlandırırlar. Tarih içinde Karagas olarak da bilinmişlerdir. Tofaların sayısı 2002'de 887 olarak kaydedilmiştir. Dilleri Türkçenin Sayan grubuna dahil olup arkaik özellikler taşır. 1989 yılında Kiril alfabesiyle yazılı hale getirilen Tofaca, günümüzde azalmakla birlikte evlerde hala konuşulmaktadır. Tuvalar. 18. yüzyılda Moğolistan ve Çin egemenlikleri arasında kalan Tuva bölgesi 1911'de kısa süreli bir bağımsızlık yaşamış, ardından Rusya himayesine girmiştir. 1921'de Tannu Tuva Halk Cumhuriyeti kurulmuş, İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler tarafından işgal edilmiştir. 1944'te Sovyetler Birliği'ne tam olarak dahil edilen Tuva, 1991'den sonra Rusya Federasyonu içinde özerk cumhuriyet olmuştur. 2002 nüfus sayımına göre 243.442 kişilik nüfusun çoğunluğu kendi topraklarında yaşamaktadır. Tuvalılar Rusya'daki Türk halkları arasında en yüksek oranda kendi dilini ana dil olarak konuşan halktır. 1930'da Latin harflerine dayanan yazı dili oluşturulmuş, 1941'de Kiril alfabesine geçilmiştir. Kültürlerinde zengin destan geleneği vardır. En ünlüsü Keser Destanı'dır. Tarihsel olarak şamanist olan Tuvalılar zamanla Lamaizmin etkisi altına girmişlerdir. Tuvin Toljinler. Diğer adıyla Tuga ve Tuha. Tuva Özerk Cumhuriyeti'nin kuzeydoğusunda yaşayan en eski Türk halklarından biridir. Konuştukları dil Tuvaca'nın bir lehçesidir. Dağlık ve izole bölgede yaşamaları nedeniyle kültürleri ve dilleri dış etkilerden görece korunmuştur. Ancak Rusların bölgeye yerleşmesiyle asimilasyon başlamış ama dillerini koruma mücadelesi vermektedirler. 2002 yılında nüfusları yaklaşık 4400 olarak tespit edilmiştir. Türkmenler. İslamiyet'i kabul ettikten sonra bu adı alan Oğuz kökenli halktır. Afganistan, İran, Irak ve Suriye gibi ülkelerde yaşayan Türkmenler bugün bağımsız Türkmenistan'dan daha kalabalık nüfuslara sahiptir.
Uygurlar. Doğu Türkistan'da köklü tarihi ve zengin kültürüyle bilinen Uygurlar, Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde 14 ila 15 milyon nüfusa sahiptirler. Ayrıca Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Rusya'da da önemli Uygur toplulukları mevcuttur. Dünya genelinde Suudi Arabistan, Türkiye, ABD ve Avrupa ülkelerinde de yaygın olarak bulunurlar. Yakutlar. Bir diğer bilinen adıyla Sahalar, Kuzeydoğu Sibirya'daki Yakut Cumhuriyeti'nde yaşamaktadır. 1926'da 240 bin civarında olan nüfusları 2002'de 443 bini aşmıştır.